Meteorolojinin geçtiğimiz hafta uyarısını yaptığı ve yaklaşık 5 gün etkili olan kuvvetli yağış, rüzgar ve fırtına Doğu Akdeniz'le birlikte Mersin genelinde de yer yer etkili oldu. Etkili olan yağış ve fırtına Doğu Akdeniz'de balıkçılık yapanların 5 gün süreyle açılmasını engelledi. Mersin'in Erdemli ilçesinde büyüklü küçüklü yaklaşık 50 teknenin bulunduğu balıkçı barınağındaki balıkçılar da bu sürede ağ bakımlarını gerçekleştirdi. Ardındansa dün öğleden sonra fırtınanın etkisini yitirmesiyle denize açılarak tekrar Vira Bismillah demeye başladı.
4-5 gündür fırtına vardı işte, biz de sabah çıktık. Şu anda kalamar diye tabir ettiğimiz hani mürekkep balığı olarak da bilinen kalamara çalışıyoruz.
Erdemli Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Yalçın Sakın, Akdeniz'de akıntının bu yılki seviyesine dikkat çekti.
Bir de çok anormal. Denizde bu sene çok aşırı akıntılar var. Fırtına olmasa bile çok enteresan. Giderken tekne 3-4 knotla gidiyor. Geri dönüşte 1-1,5 knota düşüyor. Bir bakıyorsun tekne hızlanıyor. Akıntının nereden geldiği bile belli değil. Çok bir anormallik var Akdeniz'de bu sene.
Akdeniz'de avcılığın yoğun yapıldığına işaret eden Sakın, bu durumun dengelenmesi için düzenleme yapılması gerektiğinin de altını çizdi.
Yani avcılık çok. Şimdi Doğu Akdeniz'de nereden baksan 300-400 taneden fazla trol tekneleri var. Yani bunları bir dengelemek lazım. Yani bir düzenlemeye konmazsa birkaç sene sonra zaten devletin bu işleri yasaklamasına gerek yok. Balıkçının kendi kontak kapatacak zaten.